Yapılan konuşmaların ana fikirleri verilmiş ve bunların <clears throat> seçeneklerdekilerle eşleştirilmesi istenmektedir. Renkli şekilde çizdiğim ve eşleştirdiğim cümleleri sırayla bakacak olursak, ikinci cümle C seçeneğiyle eşleştirilir. Üçüncü cümle A seçeneğiyle, dördüncü cümle D seçeneğiyle eşleştirilmektedir. İlk cümle ise yani insanın bir sanat dalıyla uğraşması hayal gücünün gelişmesini sağlar anlamında. B seçeneğinde ise tam tersi bir durum söz konusudur. Yani sanat eseriyle uğraşmak hayali geliştirmez. Tam tersine hayal sanat eserini geliştirir fikri vardır. Bu nedenle cevabımız B seçeneği. Altını çizdiğim yerlere dikkat edecek olursak hayal gücü ürünleridir sanat eserleri. Yani hayal gücü sanat eserini geliştirir.